Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir Android uygulaması olan korku oyununu oynayacağız. Oyunu bana bir arkadaşım önerdi ve çok korkunç olduğunu söyledi. Hadi biz de oynayıp göreceğiz. Hadi başlayalım oyuna. Oyunun sesini biraz kısalım. Çok az oldu şimdi de. Ve Start Game. Evet arkadaşlar. Ev çok korkunç bir ev. Galiba kapıdan girmeliyiz. Evet arkadaşlar, girdik eve. Ve şimdi başlıyor. Oha lan. Şimdi başladık oyuna. Bir dur ya. Galiba aşağıdan gitmeliyiz. Evet, doğru geldik. Bence sağdan gidelim. Sen de kimsin lan? Astroloji be. Galiba doğru yerdeyiz. Evet, işte anahtar. Alalım anahtarı. İşte kapı. Of, şimdi de başka yerdeyiz. Burası neresi ya? Çok korkunç. Oha, oradakiler ne lan? Onlar ne ses lan? Kim var orada? En iyisi biz buradan gidelim. Of, biliyordum abi ya işte. O da neydi lan? Oo, bu da ne lan? Yukarıdan asmışlar. Şunun suratına falan bak. Hadi kaçalım.
Yeter abi ya. Bir de bu sesler yok mu ya? İnsanın tüylerini diken diken ediyor. Galiba burası değil. Baksana karanlık. Hadi geri dönüp diğer yoldan gidelim. Ya bir dur be. Biraz sesi açalım. İşte kapı. Yok lan. Burası da neresi? Mezarlığa benziyor. Hadi kaçalım. Koş koş koş. Bir dur teyze be. Bir dur. Koş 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 koş. Düpedüz kaptırdık gidiyoruz. Koş koş. Hızlı biraz. Burası olmalı galiba. Kapı falan var. İşte burası. Hadi geç geç. Bu nasıl bir karanlık lan? Neresi burası? O ne lan? Mezarlık falan. Mezarlık mı o? İçi de boş. Oha! Ne oldu lan? Galiba öldüm lan. Sen de kimsin? Yuh! Öldüm galiba. Burası neresi? Mezarlığa düştüm lan. Yok artık. Çık git lan buradan. Bitti mi oyun? Galiba bitirdik oyunu. Yine de biraz bekleyelim. Bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, bitti oyun. Oyunu bitirdik. Bundan sonra başka bir oyunlar falan da gelebilir. Yani kanal boş kalmaması için başka oyunlar da gelebilir. Yine de siz izlemede kalın. Eğer başka önerdiğiniz oyunlar da varsa hepsini aşağıda yorum olarak bildirin. Elimden geldiğince önerdiğiniz bütün oyunları oynamaya çalışacağım. Ve videoları izledikten sonra kanalıma abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.